Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şimdi çok güzel iki tane Chelsea bebeği açacağız. Biri yeni, biri eski seriden. Eski seri bebeklerden almamın nedenini sanırım daha önce söylemiştim. Tekrarlayayım. Çünkü bazılarını çok seviyorum. O yüzden eski serileri alıyorum. Bunun gibi. Bu çok tatlı bir bebek. Saçlarına özellikle bayılıyorum. Şimdi ikisini de açacağız. Elime bu geldi. Direkt bunu açayım ben. Şu paketleri kolay açmanın yolunu bilen varsa lütfen yorum olarak yazsın. Henüz çözemedim çünkü. Yani bir yıldır bebek kutusu açıyorum ama hala düzgün açamıyorum. Evet, bir. En iyisi keselim. İşte. Evet, şimdi bebeğimizi de kurtaralım. Küçük bir makas kullanıyorum ben. Çünkü bu ipleri keserken bazen bebeğin saçlarını veya elbisesini kesebiliriz. Yani böyle bir hata yapmamak için ben küçük makas kullanıyorum. Saçları fazla tüy çıkmış, yani böyle saçları çok fazla çıkmış etrafından. Onun dışında saçları çok güzel. Çok güzel bir topuz yapılmış ve önünde çok güzel bir perçemi var. Yani bu benim çok hoşuma gitti. Ben kahkülü perçemi çok severim. Her zamanki gibi sarışın ve mavi gözlü, bir de netlese. Çok güzel bir elbisesi var. Lila ve mor renklerden oluşuyor. Parıltılı. Çok güzel. Elinde de cupcake şeklinde bir çantası var. Mor sandaletleri var. O kadar tatlı bir kıyafet kombin yani. Çok güzel bir bebek. Bu bebeğe bayıldım. Diğer bebeğin özellikle dudakları ve saçları beni benden aldı. Yani harika dudakları hele. Yani o tonlarda dudakları olan bir Barbie çok güzel olurdu. Şimdi açalım, hemen size de göstereyim. Şimdi çıkartıyorum. Bebeğin saç stilini görüyorsunuz. Açık, dalgalı. Çok güzel bir kere bu. Şu dalgalar biraz oynayınca böyle, şimdi kıtır kıtır ama biraz oynayınca düzelecektir. Şuradan bir küçük toplamışlar saçını lila bir tokayla. Elbisesi çok güzel bir kere. Gün batımının renkleri var. Üstü mor puantiyeli. Elinde de bir dondurma var. Dondurma yiyor. Dudakları gördüğünüz gibi kesinlikle hiçbir renk yok. Yani nude tonlarda, hatta ten rengiyle neredeyse aynı. Mavi gözlü. Sandalet tipi diyemem. Babet tarzı ayakkabıları var. Ayakkabıları çıkabiliyor ikisinin de. Onu da söyleyeyim. Şu şekilde.
Çok güzel iki tane bebeğim oldu. İkisi de Chelsea. Ve ben Chelsea bebeklerine cidden bayılıyorum. Çok tatlılar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu likelamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.